Distu.
Bana diss atanlar.
Heyecan.
Bacısı sikişenler.
Keş Ömer.
Derligi kalma.
Dinçer Öztürk.
Gel. Kendine gel, seni unutmadım yarrak.
Duygusal M C.
O şimdi asker canı yarrak ister.
Bağcılar Style'a topunuzun amına koyayım. Hırsız piçler.
Bacısı sikişenler.
Yeah. Mıda kullatta vakro. Heyecan azedetten emeyeceğim.
Stil Matrix, rakibim Neo değil. Kulak paslarını sildiğim bu melodi ve Sezar sanki beynine eroin. Rap fizikse ben Big Bang teori. İlacım hip hop içince Asterix. Hızlıyım diyorsan mix mastering. Çeker hayatına dönüş top hayatına. Yeraltı bayat beat'i dayattım al. Yarışa devam bura go kart pisti. Lirikalim sana göre çok artistik. Yine de gelip bana bok at pislik. Bilmiyor ki bebeler headshot boom.
Bacısı sikişenler var, bana diss atanlar. Hala diyorlar ki Urfalar İsoçudur. Urfalar oğlancıdır. Urfalar anayızın amını siksin.
İkinci verse hazır, ritme devam et. Çekemeyen adama da fitne deva hep. Peşinde koşturan kitle bir çare. Karıştı.